Bu adam eldiven takmadan mumyayı inceliyordu. Bir sonraki anda mumyanın keskin dişleri parmağını ısırdı. Parmağından anında kan akmaya başladı. Adam panikledi ve hızla ilk yardım kutusuna koştu. Hiç farkında değildi ki damlayan kanı mumyanın üzerine düşmüş, mumya da kanla temas ettiği için yavaş yavaş değişmeye başlamıştı. Zar zor parmağını sardı. Ardından mumyayı taş levhadan ayırmaya hazırlandı. Fakat gördü ki mumya levhaya tamamen yapışmış durumdaydı. Mecburen yanında duran metal çubuğu aldı ve ikisi arasındaki boşluğa ileri geri sokup çıkarmaya başladı. Bir süre sonra mumyayı levhadan ayırmayı başardı. Mumyayı dikkatlice kaldırıp yan taraftaki küçük yatağa koydu. Sonra tekrar laboratuvar masasının başına döndü ve taş levhanın üzerindeki kirleri temizlemeye başladı. Ancak tam işine dalmışken mumyanın çenesi aniden hareket etti. Tuhaf manzarayı görünce nefesi kesildi. Mumyanın garip halini görünce hemen bir çarşaf çekip onu tamamen örttü. Bütün bunlardan sonra yeniden işine döndü. Ama bu kez daha da korkunç bir şey oldu. Mumya yine hafifçe kımıldadı fakat adamın gözüne hala çarpmadı. Bir süre sonra patronu geldi ve çalışmayı incelemeye başladı. O sırada adam levhanın içinde gizli bir bölme bulmuştu. Kapağı kaldırdı. İçeride anahtar deliğini andıran bir açıklık vardı. Patron onu açmak istedi fakat adam buna karşı çıktı. Tecrübesine göre bu bir tuzak olabilirdi. Ardından enseyle metal bir parçayı tutup dikkatlice deliğe yerleştirdi. Çaya bastığında levhanın içindeki gizli oda açıldı. İçeride altından yapılmış iskelet şeklinde bir asa duruyordu. Adam bunu görünce şok oldu bu. Onların yıllardır aradığı hazinenin ta kendisiydi. O sırada arkada her şeyi izleyen bir general, bu ölüleri yeniden hayata döndürdüğü söylenen efsanevi altın asa dedi. Asanın gerçekliği kesinleşince Tron ve ekibi laboratuvardan ayrıldı. Tam asayı bir kutuya koymuştu ki bir baktı, mumya ortadan kaybolmuş, panikle alarm düğmesine doğru koştu. Tam düğmeye bastığı anda biraz uzakta sessizce duran uzun bir gölge gördü. Bunu görünce dehşete kapıldı, hemen çantasından silahını çıkarmaya çalıştı. Fakat tam arkasını döndüğünde o gölge onu sıkıca yakalamış ve havaya kaldırmıştı.